Ya siz ne diyorsunuz? Nazlı nerede şimdi?
Annem onu fena benzetiyor bence şu an.
Annem nasıl yapar bunu ya?
Tamam, olan oldu. Şimdi ne yapacaksınız onu düşünelim. Oturup bir karar vermeniz lazım.
Savaş, bak ikinizin de zarar görmemesi için en iyisi bitirmek.
Hayır, hiçbir şey bitmek zorunda değil Savaş.
Ya Ali sen ne diyorsun? Halanı duymadın mı? Baban duyarsa?
Ben bunu düşünmedim mi Selin?
Ya kusura bakmayın da ben şu an en çok kardeşimi düşünüyorum.
Tamam, bırak kardeşin kendi kararını kendisi versin.
Sen önemsemiyor olabilirsin. Ama bunu baban duyarsa...
Aşk cesaret işidir Selin.
Bu cesaret değil, aptallık.
Tamam, bazen de aptallıktır. Önemli olan şu kardeşim. Sen gerçekten seviyor musun? Hiçbir engelin, hiçbir şeyin anlamı kalmaz. Kalmamalı Savaş.
Ben gidiyorum.
Savaş.
Ali haklı Selin. Korkup kaçacak değil.
İşte bu doğru karar.
Hadi derse geç kalacaksın.
Ne olacak şimdi peki?
Bu iş bitecek Nazlı. Bakma bana öyle ne olur.
Haluk'tan çekiniyorsun.
Kimseden çekinmiyorum Nazlı. Ben Haluk'u seviyorum. Sizi de çok seviyorum. Ben kimsenin üzülmesini istemiyorum Nazlı.
Ama ben üzüleceğim.
Belki bir süre evet Nazlıcığım. Ama ben de biliyorum ilk aşkın nasıl bir şey olduğunu. Bunu bil.
Unutursun diyorsun yani.
Unutulmaz. Herkesin başından geçer. Çok güzeldir, çok özeldir. Ama bir son değildir, bir başlangıçtır. Sen daha çok gençsin Nazlı. Ya bu hissettiğin belki aşk bile değil senin, bilmiyoruz ki.
Unutulmaz diyorsun işte.
Ne aptalmışım da diyebilirsin ileride. Ya evet, sana ilk anda tepki gösterdim. Ama seni suçlamıyorum inan, seni anlıyorum. Sen de beni anla Nazlı ne olur. Bunun sana bir faydası yok, aksine zararı var. Sadece sana da değil, bana, Savaş'a, bütün ailemize.
İyi tamam. İstediğin gibi olacak.
Gel buraya. Çok seviyorum seni.
Canım iyi misin?
İyiyim, merak etmeyin.
Annem çok kızdı mı?
Annem bitmek zorunda olduğunu söyledi.
Savaş ne dedi?
Bilmem, onunla konuşmadım daha ama sanırım konuşmamın da bir anlamı yok.
Böylesi daha iyidir belki. Hadi ablacığım.
Oğlum ezik bu.
Ver kardeşim, ben asarım.
Sağ ol ikizim.
Nazlıcığım ne oldu? Sen çok üzgün gözüküyorsun. Hayırdır, sevgilinle falan mı ayrıldın?
Otur yerine.
Efendim?
Yerine otur.
Ne dedim ki ben şimdi?
Ya yerine oturursun ya da buradan sana atlarım.
Ya biz kız kıza konuşuyorduk, sana ne oluyor?
Ay Selin ya, of bırak.
Hı, özüne döndün. Ben oturayım, neme lazım, vurursun vurursun çok.
Nazlı, bu kız nereden biliyor? Bizi takip falan mı ettiriyor?
Bilmiyorum ama normalde onu antenlerini koparır, eline verir. O sarı paçoz saçlarını da yolardım da hiç halim yok.
Ama kesin bir yerden duydu.
Duyduysa doğru duymuş.
A kümesinin her elemanının karesinin bir fazlası olan sayıya eşlesin. Buna göre tanı...
Başka gözlerle insanlara dokunsam ben görünmez miyim? Kendi hikayemi yazmaya çalışsam ben yenilmez miyim?
Hocam kusura bakmayın, Nazlı'yı almam lazım.
Kapat gözlerini, seni görenler dağılsın.
Anlamadım.
Nazlı'yı almam lazım.
Oğlum Savaş, arkadaşını teneffüste görürsün. Şimdi çık dışarı.
Hocam bekleyemeyeceğim ben, özür dilerim. Hadi hemen gitmemiz lazım.
Ya Savaş ne yapıyorsun?
Nazlı gitmemiz lazım hadi.
Savaş dersin ortasındayım, delirdin.
Eğer gelmezsen sırtımı alacağım hadi. Hadi.
Bak normalde asla onaylamam ama efso hareket. Şapka çıkartılır.
Başka gözlerle insanlara dokunsam
Ne oldu tatlım? Üzgün görünüyorsun.
kendi hikayemi
Arkadaşlar, biz dersimize devam ediyoruz.
Kapat gözlerini, seni görenler dağılsın.
Nazlı aç lütfen ya.
Alo.
Ya Nazlı ne yaptınız? Bak annem yemeğe bekliyor. Banyoda dedim. Artık idare edemem.
Tamam, geleceğiz birazdan.
Ya ne yaptınız? Ben çok merak ettim.
Selin gelince anlatırım.
Artık gitmemiz lazım.
Bana bir şey söyle gidelim.
Kötü hissediyorum, ne diyeyim?
Yapalım.
Başka şansımız yok mu?
Hmm, yok. Sonuçta olacak. Ben korkmuyorum, sen de korkma.
Tamam. Korkmuyorum.
Evet. Bugünü de tanışmayla geçirdik arkadaşlar. Yarın ders kitaplarınızı bekliyorum.
Bir şeyler mi içsek?
Olur ama ilk önce ablamları bulalım.
Tamam.
Ne yapıyorsun bakayım sen?
Ne oldu abla?
Neye gülüyor bunlar ya?
Bana mı gülüyorlar?
Sen dön bakayım bir arkana.
Ne o? Bütün okulu bununla mı gezmişim ben?
Kim yaptı ya bunu? Hı? Bunu kim yaptı? Bunu kim yazdı diyorum ya? Ya siz ne biçim insanlar mısınız böyle? Bir de çıkıp uyarmaz mı şu kızı? Peri yürü.
Nereye?
Sınıfa. Nerede oturuyorsun Peri?
Şurada.
Burada.
Bunu sen mi yazdın?
Ne oluyor ya?
Sana bunu sen mi yazdın dedim. Bak cevap ver. Seni kulaklarından tavana asarım. Ondan sonra da konuşturana kadar gıdıklarım.
Ya bıraksana be.
Ne oluyor be? Ne yapıyorsun arkadaşıma?
Sen sus bakayım, aç ağzını. Aç. Git, git şurada dur.
Ya abla bir sakin ol.
Sana bunu sen mi yazdın dedim çocuğum. Cevap ver.
Abla vallahi ben yazmadım.
Bu ne? Hı? Bak, suç mahallindeki suç delilini de buldum. Sen yazmışsın, cevap ver. Bak cevap vermezsen senin yüzüne çiçek böcek çizerim. Seni okulda dolaştırırım, millete rezil ederim. Cevap ver.
Abla yapma.
Ya sen bir gel buraya, gel gel. Sen de bir sus.
Ya abla tamam. Tamam bir saniye söyleyeceğim. Tamam ben yazdım. Ya ama kendi isteğimle değil. Vallahi zorla yazdırdılar.
Ya ne demek kendi isteğimle değil ya? Kafana silah mı dayadılar yoksa tehdit mi ettiler? Düzgünce bana cevap ver. Bunu kim yazdı veya yazdırdı veya niye yazdın?
Ya abla sen onları bilmezsin. Eğer dediklerini yapmasaydım okulu dar ederlerdi bana.
Kim onlar?
Üst sınıflar.
Kim kim? İsim ver bana.
Melisa.
Melisa mı? Abla nereye?
Peri bu benim meselem. Sen karışma.
Pardon, baksana bir Melisa nerede?
Demin tuvaletteydi.
Kardeşimin sırtına o kağıdı sen yapıştırmışsın. Melisa.
Ee, birinin size hoş geldin demesi gerekiyordu Nazlı.
E ben de size o zaman hoş bulduk diyeyim.
Ne oluyor be?
Ya sen sinsi olduğun kadar korkak mısın da Melisa? Ne oldu? Bu pis işlerin için bu kızları mı tuttun?
Elimizi sana bulamayalım dedik. Tatlım.
Tatlım.
Ay sen hiç anlamadın. Bak burası senin o İzmir'de okuduğun lise değil, tamam mı? Burası benim çöplüğüm.
Ben deplasmanda da iyiyimdir. Sen bir teke tek gelsene.
Nazlıcığım, görüyorsun bak hiç vaktim yok. Sen şimdi arkadaşlardan al hevesini. Başka zaman artık.
Sen bir tek gel. Gelsene be! Gelsene buraya Melisa! Sen gelsene tek başına ya korkak! Ya bırakın be size ya bıraksanıza ya bırak!
Savaş, nasılsın?
İyiyim hocam. Siz?
Seni buralarda görmek ne güzel. E, ne yapıyorsun şimdi? Nerede okuyorsun?
Okumuyorum hocam şu an.
Öyle mi?
Yani ara verdim. Ne yapacağımı düşünüyorum.
Anladım. Daha gençsin. Elbet çizersin yolunu. Dert etme. Seni gördüğüme sevindim.
Ben de hocam sağ olun.
Kendine iyi bak.
Sağ olun.
Küçük. Nazlı neredesin ya?
Ay.
Ne oldu tatlım? Bulamadın mı kız kardeşini?
Seni ilgilendirmez.
Ay onun başına bir şey gelmiş olmasın. Daha yeni ya okulda.
Ay tabii. Teneffüste koridorlar hiç tekin olmuyor. Hele bir taşralı kız için. Ay başına bir şey gelmiş olmasın sakın.
Siz ne demeye çalışıyorsunuz? Nerede Nazlı?
Allah Allah, biz nereden bilelim canım senin kardeşini? Bize ne ayrıca?
Siz kesin bir şey yaptınız.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Sizinle uğraşacak değiliz ki.
Hayır, belki kendi kendine bir şey yaptı. Biraz böyle düşünsek mesela.
Ya siz kesin bir şey yaptınız.
Bak bu kız akıllı ha.
Kızım nereye? Otursana yerine.
Oturamam.
Günaydın.
Nazlı! Üf, Nazlı neredesin kızım ya? Hah. Nerede o?
Kim nerede?
Nazlı seninle değil mi?
Hayır değil, ben şimdi geldim okula.
Ya derse gelmedi, ortalarda yok.
Baktın mı her yere?
Bir sürü yere baktım, arayalım mı?
Arayalım da buradadır. Nerede olacak?
Nazlı!
Selin! Sen tuvalete baktın mı?
Aa evet, iyi fikir. Nazlı! Nazlı! Nazlı!
Nazlı?
Hmm. Aa! Oo, Selin! Of! Pardon.
Pislikler ya.
Kim yaptı bunu sana?
Kimin yaptığını bilmiyorum ama elebaşlarını biliyorum. Tuğçe ile Melisa yaptı. Ne gülüyorsun Savaş? Çok mu komik? Hem senin ne işin var burada?
Yani okulun ilk günü nasıl başarıyorsun bunları? Ha? Ayrıca çok tatlı olmuşsun.
Hmm.
Ya bunu nasıl yaparlar ya? Yaptıkları zorbalık. Gidelim müdüre falan şikayet edelim.
Dur, müdür falan karıştırma şimdi. Ben kendim hallederim işimi.
Yani şikayet etmemizin bir sonuca varacağını düşünmüyorum. Çünkü Melisa hep bunları yapardı ve bir şekilde sıyrılırdı.
E sen de böyle bir kıza aşık oldun ha Savaş. Bravo.
Yani gurur duymuyorum ama ben de fena değildim eskiden.
Ya tiplere bak ya. Böyle okulu ele geçirmişler, istediklerini yapmışlar, böyle at koşturmuşlar. Hatta birbirlerine aşık olmuşlar. Lay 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 lay. Oh, bravo vallahi ya, ne güzelmiş.
Bak, ikidir aşık olduğumu söylüyorsun. Ama benim Melisa'ya hissettiklerim başka bir şeydi. Aşk başka bir şey. Şu an anladım.
Hayırlı işler gençler. Ben gidiyorum. Sen de şu yüzünü yıka. Çıkmazsa da eve git duş al, beni rezil etme.
İyi tamam.
Hadi götüreyim ben seni.
Evet Savaş, sen ilgilen.
Pis zorbayla sarı çıyan. Var ya ben ama onlara yapacaklarımı bilirim. Ya sen böyle bir kıza aşık olmuşsun, bir de ben sana şey olmuşum.
Ne olmuş?
Şey.
Ne?
Yok bir şey. Bence biz eve gidelim ha?
Gidelim.